Buradaki en önemli mesele, her ne kadar seçimlerden çıksak da bu ülkede muhalefet yok kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Bütün bunların günahı muhalefetin boynunun üstünde. Hiç kendilerini kurtarmaya çalışmasınlar. Çok büyük zaferler elde ettiler. Şimdi bir de koltuk kavgasına düştüler. İşte İstanbul'daki koltuğu terk etmek isteyen İmamoğlu ucuz yolla İstanbul'dan kaçıp gideyim. Burada seçimi kaybetmeyeyim de gideyim oraya genel başkan olayım. Olamazsam da mağdur oynayayım. Giderim siyasette başka bir yerde mi kapararım? O derde düşmüş. Yani İstanbul'da unutmuşlar. Şu anda İstanbul unutulmuş durumda. İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı kim? Kim İsmail? Belli mi? Söyleyebiliyor musun?
Söyleyemiyorum.
Biraz, ona birazdan gelelim.
Aa, <clears throat> ya hayır, bu ülkede muhalefet yok.
Ona birazdan gelelim.
Millet de zaten onun için küskün, umurunda da değil. Anlatabildim mi? Yani, yani muhalefetin olmadığı yerde siz temsili demokraside ne adaleti gelir adaleti biraz sonra söyleyeceklerimiz, şimdi İsmail'in söyledikleri. Cumhurbaşkanı atı alıp Üsküdar'ı geçiyor. Diyor ki kardeşim enflasyonu düşürüyorum. Bak söz verdiğim gibi. Sen istediğin kadar söyle. Memur maaşını yirmi iki bin lira yapıyorum. Seyyanenmiş, yok yüzde on yedi virgül elli beşmiş.
Alım gücü artmadıktan sonra yirmi iki bin liranın bir kıymeti yok ki.
Bunlara ya ama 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 bak bir şey söyleyeyim.
Vatandaş şimdi gidip ekmek alırken, evine ekmek götürürken, yemek götürürken anlamayacak mı bunu?
Serap, Serap Hanım, ne, ne söylersen söyle hayat devam ediyor. O dediğin tıkanıklık yaşarsa, yaşanırsa biz burada programlarda öyle desek, böyle desek, güzellemeler yapsak, ya yapmayın etmeyin desek, millet benzin döker yakar kendisini. Ha. Millet bir gün aç kalır. İki gün, üç gün, dört gün çoluğu çocuğu aç kalsın insanın. Çıkar, her türlü şeyi yapar, tepkiyi gösterir. Bir şekilde hayatı döndürüyor. Ha sıcak parayla, ha o parayla, ha bu parayla.
Arap Baharı da öyle başlamadı mı zaten? Bir işportacının kendisini ekonomik sıkıntılardan dolayı yakmasıyla başladı.
Ya bu, o, bu şu anda şu, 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 şu işte, işte bu, bu iktisadi sıkıntılar bu dediğiniz mertebeye gelmiyor. Dolayısıyla şunu söyleyeyim size. Şu anda Cumhurbaşkanı hala işi başarılı götürüyor. Kim ne derse desin. Bak o yalancı bahar yine olacak. yirmi iki bin liralar gelecek. Artışlar olacak. Birileri dertlenecek. Ama ben herkese çok da kısa üç beş paragraflık kaşık dönemi bitti kepçe zamanı diye Şeref Oğuz'un yazısını okumasını tavsiye ediyorum. Yazmış. Şeref Oğuz yazmış, koymuş. Kardeşim demiş. Evet ama canını da yakmaya başlayacaklar, kepçeyle almaya başlayacaklar. O dönem geliyor.
Niye yapamıyor Cumhurbaşkanı? Şu anda yapamayacak onu. Zaten diyor ki restorasyon mu popülizm mi ağır basıyor, <clears throat> çatışması devam edecek diyor. Gaz ile freni aynı anda basarak nereye gideceğimizi göreceğiz diyor. Niye? Önün seçim. O seçime bir şekilde iyi gitmen, anketlerin iyi sonuçlar vermesi ve bir taraftan da reel politikaya, şey ekonomiye geçelim derken popülist politikayı da devam ettirmen gerekiyor. Kaybedilen seçimlerin en önemli hatası adaydı. Bunu da bir ittifak edelim. Bir diğer konu, ülkenin iktisadi sorunlarını o gösterişli anlı şanlı Zoom üzerinden pahalı yapılan harcamalarla toplantılar düzenlemek suretiyle güzel başladı. Ama millete takdim etmekte, ekibi tanıtmakta, ikna etmekte maalesef muhalefet geç kaldı. Terör örgütlerinin, FETÖ dahil buna, P K K isimlerini de çok söylemiyorum ama söyleyeyim. Bunlara sosyal medya üzerinden başlayan saldırılar ve tanıtımlarda net tavırlar koyulamadı. Net tavır koyulamadı. Bugüne kadar terör örgütlerinin destekledikleri seçim kazanamamış. Bu gerçeği göz ardı edip o yirmi sekiz Mayıs'a dönen on dört Mayıs sonrasındaki radikal politika değişikliği milletin kafasını karıştırdı, inandırıcı bulunmadı. Bir başka husus, çok başladık. İsmail de söyledi, aynen katılıyorum. Yani kimin kim olduğu belli değil. Yani özellikle Altılı Masa'da demokratik başlayan o süreçte Altılı Masa'nın Millet İttifakı'nın en önemli ayağı, omurgası olan iki parti, İsmail İyi ve İYİ Parti ve C H P ortak aday listesi çıkaramadı. Birbirinden kopmuş bir görüntü. Yani gönül bağı kopukluğu. Millete o zor kazanılan güven millette kolay kaybedildi. Güven duygusu olmadı. Şimdi Sayın İnce ile ilgili tespitim iki defa hayal kırıklığı yaşattı millete. Bir, iki bin on sekiz doğru mu söylüyorum?
on dokuz.
O şey on sekiz.
on sekiz, on sekiz.
İkincisi bu. Ne olursa olsun. Çekilmeyecekti. Aynı şey. Üçüncüsü olur mu olmaz. Bence C H P'ye girerse, Cumhuriyet Halk Partisi'ne girerse, notlarımdan gideyim. İyi bir politikacı olarak yoluna devam eder, başkası değil. İyi bir siyasetçi olur ama başkan değil.
Genel başkan olduktan sonra buradan oraya döner mi Muharrem İnce?
Hayır. Başkan değil.
Öyle bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Dönerse diyorum. Dönerse bak başka türlü yüzde ben oran veriyorum. Bir veya ikilerde dolaşır durur. Ötesi olmaz. Geç, o bitti. Atalan Üsküdar'ı geçti. Diğer tespitim, bence halk artık eski tip siyasetçilerden de bıktı.
Sayın Erdoğan'a bağımlı olanlar, bak tabii bak biz devam edeyim, devam edeyim, devam edeyim.
Emin miyiz? Emin miyiz hocam? yirmi bir yirmi iki yıldır aynı iktidar.
Bak Sayın Erdoğan'a bağımlı olanlar hariç, evet bir bağımlılık var, taban var. Ama Sayın Erdoğan'ın şansı esasında belki onun politikaları da mutlu etmiyor. Ama her zaman ön planda, televizyonlarda, her yerde. Bunu çok iyi de kullanıyor. Hitabeti yüksek.
Hocam çünkü medya elinde.
Bir başka husus,
Yani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı veremeyen bir medya var mı şu an?
bir başka husus, aynen bir başka husus, devletin hazinesi tümüyle kontrolünde.
Yani bir, birkaç medya dışında tabii ki çıkacak.
İstediği zaman kullanabiliyor. Ve kendisi harcıyor gibi yaptığı ve gösterdiği için de esasında devlete, yani dolayısıyla millete ait o para kaynaklarını kullanmaktaki yetkisi ister istemez öne çıkartıyor. Bu durumda muhalefet ne yapıyor? Muhalefet de şu anda bir sıkışmışlık içinde kendisiyle uğraşıyor, etrafı göremiyor. Bizim bahsettiğimiz emeklilerin durumu, yarın ne olup ne olmayacakları, memur maaşlarına yapılan zamların ne kadar satın alma güçlerini artıracakları konusunda ağızlarını bıçak açmıyor. Çünkü kendi dertlerine düşmüş durumdalar. Kendi gelecekleriyle meşgul oluyorlar. Dolayısıyla Sayın İnce'nin açıklamalarını, siyaseten yaptığı değerlendirmelerin, efendim işte o senin dediğin işte nostaljik olarak ya biz esasında İYİ Parti, C H P, Memleket Partisi birlikte yol almalıydık. Bak bunu e, efendim işte belediye seçimlerinde de deneyebilir miyiz? Hayır, hiçbir karşılığı yok bunun bence. Hiçbir anlamı yok. İstediği kadar dolaşsın, oyu yüzde bir veya iki. Üçüncü bir şansı olmayacak. Birinci şansını iki bin on sekiz yılında, ikinci şansını e, o çekilmesiyle oluşturduğu hayal kırıklığıyla yaşattı. Bitti. Başka bir şey yok. E, en iyi siyaset yapacağı yer Cumhuriyet Halk Partisi. Oranın genel başkanı olarak değil, iyi bir siyasetçi olarak da olabilir.
C H P'ye dönsün diyorsunuz.
Aynen öyle. Memleket Partisi'nin karşılığı olmaz.
Ama Cumhurbaşkanı adaylığı yapmış, genel başkanlık yapmış birisi şu an genel başkan yardımcısı olarak mesela yüksek mertebe olarak söylüyorum, oraya mı dönecek?
Memleket Partisi'nden bir çıkış olmaz. Evet, olabilir. Olabilir, olabilir, olabilir. Olabilir. Yani şimdi bakın Sayın İmamoğlu, mesela oraya gelemedik bir türlü. Belki vakit kalırsa geliriz. Sayın İmamoğlu da kolaycılığa kaçıyor. İstanbul'dan gideyim de bir an önce genel başkan olayım. İstanbul'da bir yenilgi alınırsa bunun sorumlusu olmayayım. Hayır. İstanbul'da aday olmasam bile eğer Cumhuriyet Halk Partisi seçim kaybederse bütün maliyet sende. Yük sende. Bu işi beceremedin demektir bu. Bu kadar gelip taahhütlerde bulunup eğer şu anda bu süreci tamamlayamayacaksan kolaycılığa kaçıp da Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel başkan olayım ki orayı da kaybedersen ki bu delege yapısıyla kazanma imkan ve ihtimali yok. Sıfır bence.